Gündoğdu Borsa, Tavancı Baba kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Asla tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetle bilgi paylaşımı yapıyoruz. on iki Aralık on iki Aralık iki bin yirmi beş günlerden Cuma, Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. <clears throat> Şimdi BIST yüze baktığımızda bugün yeşil bir mum yandı. Kötü değil tabii ki, iyi. on bir bin üç yüz on bir. Bunu bakıyorsun genelde baktığın zaman, genele vurduğun zaman borsadakilerin yüzde doksanı şu an para e, kazanmamış bugün veya kazanmıyor. E, tuhaf bir e, bence endeks mühendisliği yapılıyor. BIST otuza bakıyorsun. <laughs> Turkcell, Froto, Kardemir de yüzde ikiler, üçler e, genelde bu şekilde. Tralt yani Kozal e, grubu yüzde dün artı beşti. Bugün taban. Yani BIST otuz hissesini bile bu şekil oyuncak gibi oynuyorlar. O yüzden borsanın hakkında e, gerçekten tuhaf e, günlerden geçiyoruz. Çok yorum yapılacak aslında çok bir tarafı yok ama bakıyorsun yeşil gibi ama doğru dürüst para kazanan bence bugün yok. Efor, Kontür, T R Met, Patek, Direnç, Balsu diplerde, Miatek, Batı Soke, Aksen diplerde, Kuyaş, Enerjisa, Enerjisa, Coca-Cola. Ya Enerjisa'ya bir bakmak istiyorum. Gerçekten bugün güzel video çekeceğiz. Yani Enerjisa'ya gerçekten bir bakmak istiyorum. Acaba kaç lira olmuş? seksen dokuz lira olmuş. <laughs> üç sene önce nerelerdeyken ya? iki bin yirmi dört. Bakayım iki bin yirmi üçte mi? kırk yedi liralardayken e, Türkiye'nin ünlü e, borsacılarından biri söylemişti hisseyi. kırk dokuz elliler, ellilerden söylemişti. üç sene olmuş. Ne, ne kadar olmuş? Bakalım ortalama bir yere bakalım. yirmi üç yirmi altıya geldik. üç sene olmuş. elliden seksen dokuza gelmiş. Ne yapıyor? yüzde seksen. üç senede yüzde seksen. Düşün yani BIST yüz böyle. <laughs> Tabii ki iyi niyetle söylemiştir. Eminim ama e, para kazanmamış yani yatırımcı. Onu söyleyeyim yani burada <laughs> ne çıkıyor benim söylediğim hisseden de para kazanmamız doğaldır gibi bir durum olabiliyor. Ama çok ciddi para kazanacağız. Bugün gene sinyallerini aldık. Zaten her zaman söylüyorum. P G Y herkese söylediğimiz şirket e, çok güzel yerlere gidecek. Bugün de tepkisini aldı. Bizim olayımız yan kağıtlar. Yan kağıtlara da bakalım. Yan kağıtlarda da çok tat yoktu. Bakıyorsun yeşil yanmış, tamam. Trendin üstüne gidiyor. Yani sola bakıyorsun kaç tavan var? Ee, üç, altı, dokuz, on, on bir, on bir, on bir, on iki tane tavan var. Fazla fazla söyleyeyim. Dünkü söylediğim şirketlerden Çelik Halat ve Ak Enerji e, bir tavan daha oldu. Dün bir tavanda, bugün bir tavanda. Tabii ki korkuyorum. Çelik Halat açıldı. Herhalde e, beş dakikada tavan oldu. Şöyle bakalım. Evet açıldı. Yukarıdan açıldı. beş dakikada tavan oldu. Çelik Halat ne oluyor? Neyi başardı bilmiyoruz. Tahtacı işte. Ak Enerji'yi de dün söylemiştik. Ak Enerji'de büyük ihtimal e, tavan olur. Başladığı zaman gidiyor demiştik. Orada tavan oldu.
Gidiyor. Sonra burada tavanı hak eden gene zaten bir şey yok. Yalnız şu A D S e, dikkatimi çekiyor. A D S bu hafta değişik işler olabilir. İlk defa yirmi günlüğün üstünde kapatmış. Bakın Bollinger Bandı'nın sol şeridinden içeri doğru girmeye başlamış. A D S'yi de Tera grubu götürmüştü yanlış bilmiyorsam. Çok ciddi götürdüler. Sonra aşağı e, vurdular. Aşağıdan sonra yataydan gene e, bugün tavan olmuş bilmiyorum. E, olabilir, denenebilir. Biraz da takaslarını araştırmak gerekiyor. Haftalık yükselme potansiyeli olan hisseler videomda olacak. <laughs> Bakıyoruz Manas. Manas gene tuhaf tuhaf gidiyor. Acayip. Mesela bakıyorsun T D G O müthiş gitmiş. T D G O'ya ne oldu acaba? Yani neyi, neyi buldun? Bilanço bugün baktım, inceledim ya, merak ettim. Çok kötü. Bilanço harika kötü yani. yirmilerden yani nerelerde kırk, kırklara gelmiş. Yani buralarda indire kaldır, indire kaldır götürüyor. on beş liralar. Al sana kırk lira. Ne oldu yani? Bir sürü G O şirketi var. Doğru dürüst gitmiyor. Bugün bu gidiyor. Şimdi size e, güzel bir çalışmamı okuyacağım. Bence iyi dinleyin. İyi bilançoları okuyacağım. Şöyle kendime de bakayım nasıl gözüküyorum. Notlarımı aldım. İyi bilançoları bakın. <laughs> Kendime ayırdığım iyi bilançoları okuyorum. Siz de e, defter kalemle bunları yazabilirsiniz. Bir, C V Enerji. <laughs> İyi bilançolar. Bunu gitmeyenleri söylüyorum. Bakın sol tarafta hangisi var bunların? C V Enerji, A L G Y O, A S G Y, Çağdaş Cam, Ray Sigorta, P-Kent, Tuğçelik, e, Snapam, P S D T Ç, Malt, Safkar, Gülermak, Hitit Bilgisayar, Erbos, Borusan, Füzül, e, Fuzul G Y O, Forte, Info, Tehol, Ray Sigorta, Özsup, Katılev, Merit, e, Çelebi, Menderes, Göltaş, Yunsa, Ege Gübre. Şimdi bu şirketlerin bakın sol taraf mantık olarak yani en kötü bir ikisi tavan olması lazım veya yüzde yedi sekiz olması lazım. Uzun süredir bunların hiçbiri gitmiyor. Çok tuhaf değil mi yani? Bunların hiçbiri gitmiyor. İyi bilançolar burada. Yani her zamanki borsadaki olan şeyler bunlar. Bunlara gitmesi lazım. Bunlar şimdi gitmiyor. Tuhaf tuhaf zararlı şirketler gidiyor. Bu da zaten e, beni şaşırtıyor. Kaç videolarda da söylüyordum. Bu akşam dedim ki okuyacağım ya. Bunları okuyacağım. Çalışmalarımı açacağım herkese. Okuyacağım dedim yani. Durum bundan ibaret. Bakıyorsun T R Altaş'a BIST otuz hissesi tav, e, dün artı beş. O çok güzel. Bugün tavan. S M R V A e, beklediğimden çok daha düşüyor maalesef. <laughs> Sümer Varlık ama çok gitti. Çok gitti. Şirket zaten otuz ikiden al beş yüz olmuş yani. on beş kat gitmiş. Şimdi acımıyorlar, düşürüyorlar. bir, iki, üç, dört, beş taban gitmiş. on beş kata beş taban. Doğaldır yani. beş on taban arası doğal olabilir yani. Olabilir.
Sonra <laughs> Esen, Esen gene ciddi düşüyor. Esen de en tepeden ciddi şekilde düşürüyorlar ama çok, o da çok fazla gitmişti. Seyitler ki kimya bir gün yukarı bir gün aşağı. Van Gıda bir gün aşağı bir Smart G. Smart G ile T R ile işler aldı bilmem ne dediler yüzde üç beş işte her neyse o da aşağı yukarı diyor. Kontür gene e, düşmüş. Kontrol matiğe ben kontürmatik demişim. Bir de düzelt, düzeltmiş sağ olsun. E, kontrol matik yani o kadar hisseye bakın o kadar alakasızım. Kontürmatik demişim. Kontrolmatik. E, düz, düzeltmeyi de seviyor arkadaşlar. Düzeltsinler tabii hatamız varsa düzeltsinler. Şirket burada bedelli mi açıklamış? Ne olmuş? Bir şey açıklamış. Ondan sonra düşmüş. E işte artı on sekiz, artı sekizden eksi ona her neyse. Ama şu an düşüyor işte. Bu hisse, bu hisse bu yani. Bu hisse bu hisse kötülemiyorum. Ama bence kontürmatik yani. Kontrolmatik değil yani. Kontrolsüz çünkü yani. Yıllarca tamam şurada bir iyi bir gitti gitti millete bir çaktılar. Senelerdir insanlar bekliyor veya zararına sattı çıktı. Sonra <laughs> düşenler İmaj makina bayağı gitti. İndi. Burvalar düşmüş bilmem ne olmuş. Şimdi biz size kısaca bakalım. Coca-Cola, Şekerbank, Tekfen, Turkcell, Fortoto, BIST otuz hareketli. Genelde geri kalan aşağı. Gülermak. Gülermak'a bakacağım. Bir Aselsan'a Gülermak'a bakalım. Sonra bizim kendi babalarımıza bakalım. Aselsan ne yapmış? Düşeni kırdıktan sonra güzel gitmiş. dört gün yukarı, iki gün aşağı. Hafif aşağı olabilir. Bir de Gülermak'a bakalım. Gülermak bu arada güzel işler alıyor. Hala bakın o. Dedim ya buralar artık. Bunun dibi ol, olur yüz altmış iki dip bence. Bu, bu, bu şirket bu saatten sonra yukarı olur yani. Onu söylüyorduk. Çok güzel işler alıyor. Almaya da devam ediyor. Ağır sanayi, ağır sanayi bir aldığı zaman milyar, bir aldığı zaman milyar. Bu şirket büyük oranda e, yukarı olur. <laughs> Hatta haftalık potansiyel şirketlerimde bunu yazarım. Şimdi şuradaki tepe bakın yüz yetmiş üç şu tepe. Şu tepenin de üstüne bugün atmış. E, bence yukarı olur. Güzel gider. Şimdi Tera Tehol P G Y babalara geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, videolara küçük de olsa bir destek yorumu yazarsanız çok çok mutlu oluruz. Ee, biz de hedeflerimize böylece ulaşmış oluruz sizlerin de desteğiyle. Tera, Tehol kardeşler de Tera'ya bir girelim. Tera, yahu bir şirket kırk kat gidip de düzeltmesi üç taban mı olur ya? üç tabandan sonra bakın tabandan alan iki yüz yirmi ikiden alan al sana üç yüz yirmi altı. yüzde elli mi yapmış ya? yüzde elliden fazla mı? Yok. yüzde elli civarı. Çok güzel yani. Çok çok güzel bir getiri. Hala gidiyor. Biz de bu yüzden anlatıyoruz işte bu şirketleri. Ya yazıyor hocam sen küçük sermaye şirketleri bize anlat. Tamam anlatıyoruz da gitmiyor. Benim anlattığım şirketin bilançosunun iyi olması gerekiyor. Abi kendimi de göreyim şöyle. Böyle yaptığım zaman kendimi de göreyim. Benim anla-, iki elle benim anlattığım şirketin bir şeye dayanması gerekiyor. Anlatıyoruz gitmiyor. E ne olacak? Sayıyorum yani. Bugün çalışmalarımı sayıyorum size. Gitmiyor, götürmüyorlar. Tahtacılar iyi bilançoları şu an götürmüyorlar. Ha, götürmeyecek ki götürecek. E şu an dökme eğilimindeler. Yani şu an dökülen dökülecek. Dökülmeyen <laughs> o sabreden ekmeğini yiyecek.
Şu an böyle pozisyondayız. Hangileri gidiyor? Tera, Tehol, P G Y. <laughs> Bunlar gitti. Bunlar da gidecek. Gözüken o. Yani gözüken o. Bugün şimdi şu kırk kat gitmiş şirketi anlatıyorsun da ya gidiyor ve Tera'nın şu an önü de açık gözüküyor. Bakın şuradaki e, direncin de üstüne bakın üç yüz bir. üç yüzün üstünde bakın bir, iki, üç gün kapamış. Hatta dört, dört gün kapamış. Hacim de fena değil. Şirket çok pahalı değil bu kadar gitmesine rağmen. Çünkü bilançoyu geliyor. Ama bakın şuraya dikkatini çekerim. Bu şirket bir dahaki dönem bilanço zayıf gelirse o zaman düzeltmeye girer ve atıyorum üç beş ay belki para kazandırmaz. Ama bilançoları iyi gelmeye devam ederse hikaye devam eder. Onu ben size söyleyeyim. Şu an gidiyor. Buna bir şey diyemezsin. Bir şey de yapamazsın. Elinde varsa friend my friend, onu söylüyorum yani. Ee, onu söylemeyecektik. Ter, Terahol. Ter, bakın T R Hol. Gene pişman olduğum şirket. <laughs> Gidiyor. Keşke alsaydık. Tehol babaya bakalım. En sonu P K'yi konuşacağız. Tehol bugün e, son beş dakikada bakın bugün bugün biraz daha oyun döndü. Oyunlar dönüyor. Şimdi şunu konuşacağız. Onu e, onu P K'de konuşacağım. Ne yaptı? Son beş dakika bakın son beş dakika şirket yüzde dört buçuğa çıktı, otuz altı. Karanlık odada şirketi ne yaptılar? otuz üçe indirdiler. altıdaki şirketi <laughs> otuz üçe indirdiler. yüzde bir buçuk mu ne kapadı? yüzde dört buçuktu. yüzde bir buçuk e, kapadı. Şimdi <coughs> yön yukarı. Dediğim gibi muhtemelen şirketi kırk bir kırk iki bölgesine vurduracaklar ama onu kırar mı kıramaz mı? Orasını e, bilemem. Ama analizlerim şurada birebir oranda bu şirketlerde şu an tutuyor. Tek bizi az bir terste bırakan P K'ye sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Şimdi <coughs> şirket ne yaptı? Biz bunu e, bize teveccüh ediyorlar, bizi seviyorlar diye bakın iyi niyetle kendi işlemimizi açtık. Kendi işlemi zaten ben Tehol'ü de açmıştım. Bakın geriye dönelim. Tehol. Ya bu şirketi şuralardan topluyorlar. Bu şirketi çok büyük oranda yukarı vuracaklar. on beşti bu sırada, iyi hatırlıyorum. Ben on beş <laughs> maliyette bir uzun tarafa attım. Bir orta vade tarafa attım. Bunun üstüne basa basa daha kimse bunların ismini bilmezken Tehol'lerde biz potansiyeli gördük. Ee, kişi, e, izleyicilerime anlatmaya başladım. Bu şirketi çok büyük oranda götürecekler. Çok büyük oranda götürecekler. Artık dilimde tüy bitti. Tabii söyleyemiyorsun. Şimdi söylesen işte şu atıyorum işte sekiz bin aboneye söylesen ne oluyor? Tatlıcı görüyor, bilmem ne oluyor. <laughs> Aşağı vuruyorlar. Aynısını Binho'da yaşadık. iki ay hisseye çaktılar. Bizden sonra, ben söyledikten sonra patron mal sattı. iki ay e, zararda bekledik herkes. Ondan sonra devam etti. Burada da on beşten aldığımı <laughs> hemen hemen söylemeye çalıştım. Yani bu şirket gidecek, herkes para kazansın gibilerden anlatmaya çalıştım. Daha kimse bunların adını bilmezken doğru dürüst.
Biz e, söyledik. Sonra çıktığım yeri de söyledim. Bakın şuradan da çıktım. Değil mi? otuz bir yani altmış bölgesinden çıktık. on beşten aldık. Çarpı dört yaptık. V I P grubunda bunu yaptık. <coughs> Uzun va- orta vade tarafımda aldım. dört kat sonra paramı çektim. Orta, e, kısa vade tarafta da buralarda tire alasata alasata gittim. Orada da öyle bir strateji izledim. Çok çok güzel paralar kazandık. Bizi tabii <coughs> biz iyi niyetle insanların para kazanmasını istiyoruz. Buradaki insanlar para kazanırsa bizi izleyenler biz daha çok kazanırız. Bizi daha çok severler. yüz bin abone hedefime daha güzel şekilde ulaşırım. Burada da o yüzden bu şirkette de potansiyeli gördük. Burada e, ne, ne yaptı? Tera grubu bu şirketi aldı. Tera grupları kırk kat gitti ve hala gidiyor, görüyorsunuz. Bu şirket daha on dört kat gitti. Ne yaptı? on birden söyledik. Alanlar kazandı on bir yetmiş yedi. Sonra on üç yirmi üçten söyledik. Baktık gidiyor. Baktık bakın teknik analiz diyor ki şu trendin üstüne atarsa şu trendin üstüne atarsa hareketler sertleşir diyor. Genelde bunları kaç kere yakaladığımı biliyorsunuz zaten. Ne yaptı o yüzden? on bir yetmiş yediden söylediğimizi şuraya attığı zaman şurada da söyledik. on üç yirmi üçten de söyledik. Dedi ki buradan hızlı gidecek herhalde. Ama ne yaptı? Ee, on dört iki kere vurdurdular. Karanlık odada aşağı çakıp ertesi gün eksi altı buçuk açtılar. iki dakikada da tabana indirdiler. Burada dediğim gibi bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Beklemekten başla. Burada ne dedik? Bekleyeceğiz, sabır edeceğiz, döneceğiz. Ee, burada da bugün de yüzde altı kapattı. Allah'a şükürler olsun. Yüzümü kara çıkarmadı. Bakın on bir e, bugün çok önemliydi. Niye? Şimdi şöyle hem haftanın son günü. Şurada bir direnç var. Pardon. Bakın şu direnç. on bir on sekiz. Burada da vurmuş kırmış, vurmuş kırmış. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş gün vurmuş kırmış, bugün vurmuş kırmış. O yüzden çok büyük oranda önümüzdeki haftada da hareketler yukarı gidecek. İnşallah hızlı hızlı gider. Millet çok beklemez. Bize inananlar beklemez. Ben de beklemez. Benim de maliyetim on iki elli yedi civarı. on iki elli yedi. Nerede? Aynen şu, şu civarı on iki elli yedi civarında, on iki altmış civarında benim de maliyetim <laughs> var. Ben de şu an zarardayım. Bekliyorum. Sıkıntı değil. Ama ben alıp sattım. Şuralarda da aldım sattım bilmem ne yaptım. Paramı kazandım. Onu söyleyeyim. Ama bu şirketin hedefi, hayali çok büyük. Niye? Bakın dün anlatmayı unuttum. Kendime de kızdım ya dün de dün bu şirket gene herhalde anlatmıştım. Çok iyi bilmiyorum ama galiba unuttum. Dün gene şirket o ilk on birde miydi hacimlerde? Bakın bugün üç, altı, yedi, sekiz. Ya biz yedi yüzde, biz altı yüz ellide artık altı yüz elli yedi yüz şirketimiz var. Koca borsamızda. Bu şirket yedinci, bir daha sayayım üç, altı, yedi, sekizinci. sekizinci şekilde hacimli şekilde yukarı vuruyor. Bu şirket <laughs> demek ki gerçekten potansiyel var. Burada Biz analiz üzerine konuşuyorum ben. Bu şirket ya işte geçen gün şurada bir yerde tera satmış. E hocam tera sattı hayda. Ya kardeşim tera bugün satar, yarın alır. Seni de burada döker. Bak seni de burada döktü. Bu birkaç kişi yazmış hocam P G'ye sattım. E sen bilirsin. Sattın sattın. Aldıysan kazanırsın. Sattıysan e, kaybedersin. Gözüken o. Ya bu şirkette potansiyel olmasa kaç zamandır buradaki hacimlerde ilk yirmiye nasıl girer ya? Ya akıl var, mantık var. Konuşuyoruz. Şu arada ben e, neden içerliyorum biraz? İyi niyetle paylaşıyoruz. Ortalama on iki bin beş yüz abonemiz var. Bu iki kişi, iki ile çarpalım. Abone, yani YouTube aboneliği olmayanlar da izlese yirmi beş bin kişi ortalama bizi izliyor. Çok sağ olun, var olun. Eleştirenler üç beş kişi. Ama insan onları da hani gönlünü almak istiyor. <laughs> Onları da ikna etmek istiyor. Ve iyi niyetli olduğum için e, zoruma gidiyor. Gerçekten zoruma gidiyor. Bundan sonra e, hiçbir abonemde atıyorum yirmi bin abonede bir hisse söylemeyi çok düşünmüyorum. Gerçekten düşünmüyorum. Neden kendimi e, riske atayım ki? Biz burada kendimizi riske atıyoruz. Ortaya koyuyoruz. Bak bir şey oluyor, bir şey oluyor. E, benim moralim bozuyor. Benim e, fazla şekilde canım sıkılıyor. Burada insanlar kazansın. Benim hoşuma gidiyor. Ama o topa çok girmeyi düşünmüyorum. Bilmiyorum ama e, çok fazla kişi yanımda. Çok fazla kişi bizi tanıyor. Çok fazla kişi bizi seviyor. Çok fazla yorumlar aldık. Çok fazla dualar aldık. Ama dediğim gibi kendini bilmez. Ya o yazmış işte. Ya hocam kafana takma. İt yürür, kervan yürür. Biz seni biliyoruz. Senin niyetin zaten belli. Eğer hisse düşüyorsa da mahcubiyetin de belli. Her şeyi belli ediyorsun. Biz senin arkandayız. Önüne sonuna seninle diyor. Tabii ki güzel insanlar sayemizde e, tabii ki vesileyiz biz. Para kazanmış veya iyi niyetimizi görüyor veya kazanacağından emin. Ben şurada düştü sadece üzüldüm. O kadar kişi değil. Hani ben ben sabırlı yatırımcıyım, mantıklı, akıllı yatırımcıyım. Bakın bütün analiz, şu analiz bu boru değil. Son yirmi gündür düştü düşeli. Bakın şuralarda düştü düşeli bu şirket toplanıyor. Ha bir gün o satıyor, bu alıyor, bilmem ne oluyor. Bankof sattı. Şurada biraz Bankof sattı. Ee, şu gün beş Aralık'la evvelsi gün biraz Bankof sattı. Şuralarda biraz sattı. E, e sıkıntı yok yani. Buradan aldı, şuradan sattı. D- dayanmadı. O, o sattı ama öbürü alacak. Bu şirket dediğim gibi T R Hol gibi çok çok güzel gidecek. Ama sabırlı olana bazen bazen böyle bekletiyor. Ben isterim şuradan şu trendin üstüne attığı zaman bakın hacim de var. Bakın hacim de var. bir, iki. E, hacimin olduğu ertesi gün çöküyorlar. Bunu tahtacı böyle istiyorsa, tahtacı korkutuyorsa bize yapacak bir şey yok. Kimin parası varsa borsada o güçlü. O parayla indiriyor, o parayla kaldırıyor. Yapacak bir şey yok. Ama sabırlı olan kişiler e, inşallah bu hisseden çok güzel paralar kazanacak. <coughs> Ben de inşallah e, minimum çarpı iki diyorum. Minimum çarpı iki Göreceğiz. Ee, sonra çıkacağız. İnşallah sabrı olan bu şirketten de parayı kazanacak. Sizden bu akşam ricam, eğer ki e, önümüzdeki dönemlerde işte yirmi abone olursak sizlerin desteğiyle bir HİSSE söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi veya bizle misiniz, değil misiniz? Lütfen iyi niyetimizi görüyor musunuz? Bize bir destek yorumu bu akşam özellikle atarsanız çok çok sevinirim. Çünkü gerçekten ciddi anlamda e, insanın moralini bozuyorlar. Biz iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Moralimizi bozuyorlar. Burada sanki ya iyi de pazarladın. Şuraya düştü hisse, şurada gidiyor. Aa çıkmıyor hisse, iyi pazarladın hisse. Ya neyi pazarlayacağım abi? Görmüyor musun? BIST yedi yüzde son yirmi gündeki en çok toplanan hisse. İsim değişecek. Ondan sonra bir başlayacak. Allah'ın izniyle çok çok güzel yerlere gidecek. Şimdi sizi bu şurada döküyorlar. Şurada döküyorlar. Şimdi biz bunu analizini ettik. Tamam, gideceğini biliyoruz. Ama bunun tahtacıları bunu bilmiyor mu yani? He, bizi e, bizim sayemizde para kazanmasın diye insanlara burada döküyorlar. Burada da dökenleri döktüler. Burada bakıyorsun analizine. Hadi şöyle bir bakalım. Peker Gayrimenkul analiz. Bakalım. Peki. Tarihe bakalım. Bugün ayın on ikisi. sekizi, sekiz on ikiye bakalım ama bugünü göstermeyebilir. Şöyle yapalım. sekiz on bir yapalım. Şöyle. <laughs> Şimdi şirket tahtacısı, iş yatırım, Garanti B V A yatırım fonları, Citibank, Yapı Kredi. Alıcılara bakalım. Bakın Tera. Son bakın bu hafta içi Tera komple malı toplamış. yüzde on dokuz Tera toplamış. Citibank yabancılar toplamış. Yatırım fonları toplamış. Q S B Info. Şurası da küçük yatırımcı. Küçük, küçük yatırımcı topluyor. Tabii satanlara bakıyorsun. Biraz da e, satanlarda da var. yüzde on dört. E, küçük yatırımcı. Bank of satmış. Bak şu dediğim gibi şu bölgede Bank of yüzde elli dördünü satmış. Türk Ekonomi Bankası biraz satmış. Ziraat satmış. Şurada Bank of satmasa bu şirket bu kadar da bekletmez. üç dört günde geldiği yere on dört bölgesine geri döner. Sıkıntı yok. Bekleyeceksin. Yani başka çok yapacak bir şey yok. Çarpı ikileri e, hayal ediyorsan bekleyeceksin. Yapacak bir şey yok. Ben de bekliyorum. Bu borsa böyle bir yer. Yani her zaman aldığım gittiğim bir yer değil. Ama gittiği zaman da e, çok çok güzel gidecek. Çayımı kahvemi alacağım. Bu şirket yirmi lira, yirmi beş lira, otuz lira geldiği zaman böyle duracağım. Çayımı kahvemi içeceğim. Küçük yatırımcıya da para kazandırmanın verdiği gururla e, çayımızı kahvemizi içeceğiz. <laughs> İnşallah çok çok güzel yerlere geleceğiz. Bu sıkıntılar çekmeden de e, sıkıntılar çekmeden de bugün bir yazı paylaştım. E, bir yerde varılmıyor. Biz de o sıkıntıları sizler için, gerçekten sizin için e, bu riski aldım. Şurada da kaç gece uyumadık ama sıkıntı yok. İnşallah bundan sonra rahat rahat uyuyacağız. Bu şirket gidecek, çok güzel yerlere gidecek. Şimdi birkaç e, yorum vardı. Hadi takibimizdekilerden. İhlas'a bakalım. İhlas bugün aşağı maalesef. Aşağı. Bedelli açıklarsa yapacak bir şey yok. O kadar işler alan şirket aşağı gidiyor. Ulaş, Ulaş Turizm Müthiş bir yer. Hacim macim M A C D bayağı iyi. Bayağı iyi gözüküyor. Adese Ulaş bu hafta bilmiyorum denenebilir mi? Katıl eve bakalım. Katıl evi sormuşlardı. Şimdi Katıl ev bizim birinci hissemiz BIST yüzde Aselsan, iki Katıl evdi. Müthiş gitti. üç Gülermak'tı. Biraz ağır gitti ama şu an Gülermak da denenme yerinde. Bence portföye eklenebilecek yerde. Bu benim fikrim. Ee, keşke bunu da üçten alsaydık. on yedi gibi, on yedi gibi satardım. Ama on yedinin de üstüne attı. Biraz daha aşağı sal-, salabilir şirket. Ama bilançoları devam etmeye, e, getirmeye güzel devam ederse önü çok çok açık diyoruz. Ve videomuzu kapatalım. E, herkese hayırlı akşamlar diliyorum tekrardan.